Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'la oyun oynuyoruz. Antarktika oyunu. Yusuf, arkadaşlarımıza bir selam ver bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Ege'nin kanalında Antarktika'ya kadar gitme oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yavaştan videomuza başlayalım. Bu arada abone olup like atın. Bu ikinci videom. Ondan sonra da Murder Mystery 2 çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra Doors Part 2'yi çekeceğim bu kanalda hatta. Onu bugün çekerim. Bu iki videodan sonra. Hadi başlayalım.
Ege bu arada AFK dura dura su barımız şey olmuş, azalmış.
Evet ama olsun ya, suyumuz var. Kaç litre suyumuz var?
O su sonsuz mu?
Su sonsuz değil. Bir litrelisi var. Aman dikkat et Yusuf parkura. Su donduruyor. Su soğuk ya. Allah, bunlar da sallanıyormuş kardeş. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf'u bekliyoruz.
Ege biraz bekle de ben de geleyim.
Evet, Yusuf da geldi. Şimdi arkadaşlar çekmeyin şuradan. Bu kırmızı şeyleri takip edeceksin bu arada Yusuf. Ama soğuyunca şu kaskını, maskeni falan, gözlüklerini hep kapatacaksın soğuk oldun mu? Şu an eksi 41, eksi 42 falan.
42.
Evet. Eksi 42 şu an. Derece. Soğuk. Bu arada burada köpek balıkları var Yusuf. Sanki şuradan bir tane çıktı gibi ama. Aman dikkat et. Düştün mü? Aman dikkat et, canın azalmıştı bayağı.
72.
Sana buradan bakayım ben şöyle seni video alıyorum. Arkadaşlar bu sefer bakın Yusuf'un kamerası burada gördüğünüz üzere. Yusuf burada karanlıkta.
Uf, ben düşüyorum.
Aman dikkat et. Ölme de.
Arkadaşlar hatta ışığı açayım. Merhaba. Arkadaşlar ben karanlıkta oyun oynamayı daha çok seviyorum.
Ben de bir karanlık yapayım arkadaşlar. Şöyle telefonu düşürmeden inşallah. Telefon düşerse.
Düşüyorum ya. Egen ben ölüp geliyorum.
Tekrar mı geleceğim diyorum.
Ya da dur.
Şöyle kapattım.
Gelirim ben 2 dakikaya.
Of, daha güzel oldu. Şu an ışık yok. Kapattım ışığı.
Ama aşağıda balinalar var.
Nerede?
Aşağıda.
Güzel. Aha.
Düşersem ağlarım.
Yusuf geliyor arkadaşlar, artık yavaştan gidelim yola. Oo Yusuf mağaraya giriyoruz gel. Oo eksi 63 olmuş. Sıcak şey soğukluk.
Nasıl kapatacağız bereyi? Ben ilk defa oynuyorum.
Neyi?
Şapkayı falan.
Şey solda böyle kask gibi bir şey var, ona tıklayıp masken, gözlüğün, ışığını açabiliyorsun. Flash'ını da. Böyle gidiyorsun. Solda bak.
Nerede?
Solda bak çanta var. Bir tane çantanın üstünde. Bakın arkadaşlar şurada bak. Burada. Ben de göstereyim şurası.
Ha gördüm, tamam.
Oradan ışığını falan açıp maskeni falan takabilirsin. Arkadaşlar burada şelale var. Şelaleyi görüyorsunuz zaten şurada. Ama Yusuf burada dikkat et. Burada kayma riski var ha. Bak öyle diyor. Taşlar falan düşebilir falan diyor. Tehlikeli bura. Bak şu tahtalar falan dikkat et. Bak yukarıda bir şey düşüyor, gördün mü?
Taş düşüyor, buz taşları.
Evet. Aa evet gördüm bak nasıl düştü. Videoda görünür. Sen videoda bakarsın.
Burada Egea'nın kanalına Doors Part 2 diye bir video gelecek.
Evet arkadaşlar. Yusuf burada dikkat et. Burası tehlikeli. Bura biraz böyle dik ya. Hani düşebilirsin, ayağın kayıp falan. Dikkat et. Ben aşkın olduğum için hızlı hızlı gidiyorum. Gel seni video alayım şurada. Heh, şöyle.
Egehan senin canın kaç?
Full. %99'muş pardon. Benim suyum %30 oldu, ben su içerim oyunda. Bu arada Yusuf oyun burada şu an devam ediyoruz ya, sonra diğer kamp 1'de falan su veriyor sana tekrardan. Şu an aha burası soğuk olacak Yusuf. Her şeyini tak.
Ben her şeyim açık. Her şeyimi taktım.
Tamam. Burası buzlu bir merdiven. Çok soğuk yani bura. Burada yüksek. Anam kayıyor bak. Buzlu çünkü merdiven. Dikkat et düşme de.
Aa, düşme dedim, ben düştüm.
Aa. Aman dikkat et Yusuf, senin canın yarı.
Sürekli zıplayarak git diyor.
Zıplayarak evet, zıplayarak git bence de. Aman dikkat et Yusuf. Beni takip et, ben bu yolu biliyorum. Aha karanlık oldu.
Oo, hava karardı.
Flaşı aç flash. Işığı aç. Işık ver.
Egen ben seni takip ediyorum.
Tamam takip et. Benim yolumu izle. Zaten görüyorsun karanlıkta ki. Ama uzaklaşırsan göremem.
Benim canım ne kadar kanka görüyorsundur. Bir baksana bana.
Yarı da. Hemen şöyle ışık vereyim de.
Benim karakterim çok yavaş.
Oyunun donduğu için olur. Benim karakter beyazdı. Bak ben de görüyorsun zaten videoda.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada en çok gitmek istediğiniz ülkeyi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Ben olsam sevdiğim bir ülkeye giderdim. Mesela Azerbaycan'ı merak ediyorum hani oradakiler nasıl? Hayatlar.
Ben en çok İtalya'ya gitmek istiyorum.
Aslında İtalya güzeldi. Ben de şeye giderdim. Fransa. Fransa'yı merak ediyorum.
Kanka Fransa'da yani şimdi bir şey demeyeyim de Fransa'da gezecek pek bir yer yok gibi. İtalya'da Pisa Kulesi var.
Paris, ben biraz belki de Paris'e giderim. Paris'teki o şey kuleye bakarım.
Ama ben bir kule için Paris'e gitmem. Bizim Galata Kulemiz var kardeş.
Evet. Allah. Yan çıkmışız. Ters çıkacağız Yusuf, tersten. Şuradan çıkacağız. <gasps> Ay!
Düşüyordum.
Burada biraz yavaş gitmeye çalış Yusuf. Ben çıktım. Ay! Ay.
Ucundan kurtuldum.
Ama ışık vereyim. Anam! Yusuf sana ışık tutayım ben o zaman ya. Anam canı çok az. Yusuf çevreye neredeyse yakına. Dikkat et. Yavaş yavaş.
%22.
Allah. Benim %99 hala.
Nasıl canımı yükselteceğim?
Su falan içerek falan. Su şişesi %100 şu an içindeki su. Burada dikkat et Yusuf. Yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Böyle böyle git. Yok bak adam denge şeyini kurdu bak. Benim adam. Ben biraz su içeyim ya. Aha %50 oldu. Tam %60 yeter bana. Bak Yusuf dengeyi açtım ben şu an. Dengeli gidiyorum. Böyle dengeli. Yavaş yavaş şöyle şöyle. Sadece düz git yavaş yavaş.
Ben shift lock'u açtım.
Ben de.
Hayır. Öldüm, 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 öldüm.
Ben geçtim oradan. Neredesin?
En baştayım.
Hayır. O zaman arkadaşlar ben Yusuf gelene kadar videoyu durdurayım burada.